Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı tarafından desteklenen Yurtayder Genel Merkezi tarafından hazırlanan Bizim Çocuklar adlı projemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nazir Tezcan.
Tazecan.
Tazecan. Nazir Tazecan kimdir? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Vallahi ben 1962 doğumluyum. Ankara Kazan doğumlu, Ankara Yeni Mahalle doğumluyum. 1969'dan beri yurtlardaydım. 1969'dan yani çalışma hayatında sayarsak 1986'ya kadar, hatta 89'a kadar yurttaydım.
Bunun bir hikayesi vardır herhalde.
69, 89, tam 20 yıl herhalde, 20 yıl geçkin zannedersem. 69'da Yenikay Yetiştirme Yurdu'na girdim. 76'da ilkokul bittikten sonra Ayaş'a geçtim. 80 ihtilalden sonra bizi Etemos'ta sürdüler.
Hı hı.
Lise 1'i Ayaş'ta okudum. Lise 2'ye Etemos'ta başladım. Bitirmek üzereyken beni yurttan attılar. Lise 2'yi bitirdim daha doğrusu. Sonra yurttan attılar. Yurda tekrar geri döndüm. Yurt müdürü değiştikten sonra hiç atılmamış gibi. Sonra oradan okuyanları Yeni Mahalle'ye gönderdiler. Lise 3'ü Yeni Mahalle'de Mustafa Kemal Lisesi'nde bitirdim. Okuldan sonra efendime söyleyeyim birkaç yıl çalıştım. 89'da tekrar yurda girdim. Etimesgut Yetiştirme Yurdu Genel Sermaye Saymanlığı'nda 84'ten 87'ye askere gidene kadar çalıştım. 2 yıl sigortalı, 2 yıl sigortasız. Askerden sonra tekrar genel sermayeye Etimesgut'a geldim.
Evet.
Yetiştirme yurduna başladım. Mayıs'ta başladım. Ağustos'un 20'sinde Türkiye Demir Çelik İşletmelerine geçtim memur olarak. 95'e kadar orada çalıştım. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın özelleştirmesi sonucunda İsdemir'de kaldım. 95'te İskenderun'a geldim. Tayin oldum oradan.
Hı hı.
Kendi isteğimle. Aslında biraz zorunluluk oldu. Çünkü aldığım maaş ev kirasını karşılamıyordu. Burada lojman durumu olduğu için buraya gelmek zorunda kaldım. İyi ki de gelmişim.
2015 yılına kadar Demirçelik'te çalıştım. Tabii bu arada özelleşti burasını. Önce Ereğli aldı, sonra Oyak aldı. 2015'te emekli oldum. Emekli olduktan 3 gün sonra Amerika'ya gittim ailemle birlikte. İki çocuğum, eşim ve ben. Oğlumun biri burada Karabük'te o zaman okuyordu. Üniversite makine mühendisliğindeydi. İkinci sınıftaydı.
Hı hı.
Onu bırakıp gittik. Sonra işte yaz dönemlerinde öbür oğlum, büyük oğlum da geldi Amerika'ya. Onu orada yaklaşık 2 sene okuttum. Yani burada üniversiteyi bitirdikten sonra geldi tabii ki.
Evet.
2 yıl orada işte İngilizce eğitimi gördüm. Sonra da Amerika'yı pek beğenmedik. Yani aslında para, güzel para falan kazanıyorsun ama yani sosyal hayat yok. Ben top oynamayı, yüzmeyi, balık tutmayı çok severim. Bilhassa top oynamayı çok severim. Onun için de duramadık yani, sıkıldık. Bu yaştan sonra biraz şey geldi. Normalde çok güzel bir yer, yani güzel bir ülke ama bizim için sıkıcı oldu. Amerika'daki Türklerin genelde hepsi, yani tabii ki çok iyi yerlere gelmiş insanlar var ama yani yaşımda olanların çoğu işte böyle futboldan oynamıyorlar. Yani öyle kahve kültürü falan da yok. Eskiden vardı, bekarken vardı ama şu anda yok. Ondan sonra döndüm işte 2018'in Temmuz'unda buraya döndük, karar verdik ailecek. Hepimiz döndük. Oğlumun biri ilkokulu Amerika'da bitirdi. Aslında ikinci sınıfta, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıftaydı. Tekrar oradan ikiden başladı. İlkokulu orada bitirdi. Öbür oğlumun liseye geçmişti. Lise 2'ye geçmişti. Tekrar lise 1'den başladı.
Hı hı.
O da liseyi orada bitirdi. Böyle.
Peki Nazir abi, siz yetiştirme yurduna geldiğiniz ilk günü hatırlıyor musunuz?
Efendim. Evet, hatırlıyorum. İlk günü bizi bir tane o zamanlar Magrus vardı. Yeni ay yetiştirmeye gelirken toplu olarak geldik. Zannedersem 20-25 kişi bir otobüse bindik gelmiş.
Hı hı.
İşte 69 mu tam yılı da tam hatırlamıyorum daha açıkçası. Ama 69-70 civarıydı zannedersem. Çünkü 76'nın okulu bitirdim. 76'da Etimesgut'taki Ayaş'a gittim. Ortaokulu okumak için. Ama ilkokul hayatımı ben çok sevdim. Yani köy hayatında aslında o köyde okuyan bütün arkadaşlarım hep güzel yerlere geldiler. Hep efendime söyleyeyim böyle efendi kendini yetiştirmiş insanlar çıktı o yurttan. Yani Yenikay yetiştirme yurdundan. Keşke o yurdu kapatmasalardı ya.
Şimdi size şunu sormak istiyorum. Şu anda yurtlarda kalan çocuklara ne tavsiye edersiniz? Hayatta başarılı olabilmek için.
Yani bir kere hiçbir şeyden korkmayacaksın. Bak ben mesela burada Amerika'ya giderken bütün arkadaşlarım, etraftaki arkadaşlarım dedi ki ya Nazir ne yapacaksın Amerika'da? Yani bu yaştan sonra çok orada şey olursun, zorluk çekersin, bilmem ne olursun, onu yaparsın, bunu yaparsın. Dedim ki ben zaten hayalimde gitmek istiyorum. Gittim. Yani hiç de pişman olmadım, hiç de zorluk çekmedim. Zorluk çektim bir ay. Ondan sonra çok rahat ettim yani. Tabii herkes benim gibi şanslı olmayabilir. Onu da söyleyeyim.
Siz biraz hayal kurmayı seven, hayallerinin peşinden giden birisiniz herhalde.
Yani şimdi şöyle, ihtilalden sonra ben Etemos'ta geldim. Lise 1'i bitirmiştim ve teşekkür de aldım yani. Ben okul hayatım çok başarılıydı aslında.
Hı hı.
Ve okul hayatında o öğlene kadar okula giderdik. Öğleden sonra ben devlet dairesinde, hükümet konağında Ayaş'ta çaycılık yapardım her akşam. Yani öğleden sonra akşama kadar da çaycılık yapardım ve ona rağmen de hep teşekkür getirirdim. Yani şimdi Kudret abi de bilir. Ölçüyü alırlardı. Ben mesela Ayaş'ta ölçü aldılar. İlk 76'da geldim. 80'e kadar bir tane takım elbise vermediler. Hep ölçü, her sene ölçü alırlar ama bir takım elbise giymedim yani.
Hı hı. İçinizde uhde olarak kalmış bir takım elbise.
Yani kaldı, yani kalmadı aslında, o kadar da çok da önemli bir şey değil yani.
Peki. Nazir abi, zaman zaman basında olumsuz haberler çıkıyor.
Efendim.
Yetiştirme yurdundan kalan çocuklarla ilgili suçlayıcı ya da suça bulaştıklarına dair kötü haberler duyuyoruz. Bu haberleri duyduğunuzda ne hissediyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Ya aslında üzülüyorum çünkü o yani bizim bir tek yurtlarda olan insanlar için değil ki bütün toplumda olan bir şey. Bizim Türkiye'nin suç oranı zaten yüksek yani. Şu anda daha çok. Şu anda her yerden her an bir mesela kadın cinayetleri çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Hiç olmamış, yani olmayacak şekilde cinayetler oluyor. Yani bu sadece yurt insanlar için değil.
Siz?
Mesela ama Ayaş'tayken mesela ufak bir olay oldu mu hemen yurt çocukları yaptı derlerdi.
Hı hı.
Yani ben mesela bir anımı anlatayım ben.
Buyurun.
Şimdi çarşıya doğru iniyoruz. Yurttan çıktık. İki arkadaş tam o Ayaş'ın merkezindeki camiye giderken önümüzü kestiler. İki üç tane koca koca adamlar. Bana tuttu dedi ki sen dedi devrimciliğe devam ediyor mu dedi bana. Ya o zaman işte Ayaş'tan Yenikay'dan yeni gelmişim. Orta 1'e orta 2'ye gidiyorum. Ben de gıcıklığına devam ediyorum ne olacak dedim.
Evet.
<laughs> Kovaladılar. Yani dövmeye kalktılar.
Oo.
Ve ortaya giden orta iki çocuğa daha bu yaşta <clears throat>
Şu anda ne yapıyorsunuz? Zaman nasıl geçiyor?
Vallahi şu anda bak sabah kalktık, birlikte kahvaltı yaptım. Denize gittik. Aslında daha ben bu saatte gelmezdim de büyük oğlum dışarı çıkacağı için biliyorsun bugün 7'ye kadar ya.
Hı hı.
3'te evde ol baba.
Evet.
Ben de 3'te eve geldim. 2:30, 3 gibi geldik. Biraz yüzdük. Biraz balık tuttuk. Balık da tutamadık. Bir tane tuttuk, onda kaçırdık. <laughs> Böyle böyle geçiyor. Benim her günüm böyle geçiyor. Şu anda pandemi olmazsa yanımdaki parkta, evimizin önünde park var. Orada çocuklarla, gençlerle top oynuyorum aslında her gün.
Ne güzel.
Her gün de top oynuyorum yani. Ama pandemi olduğu için şu anda inmiyorum.
Size şu Peki. Size şunu sorayım. Siz Amerika'da 4 yıl kaldım dediniz. Orada bizim Türkiye'de olduğu gibi çocuk yuvası yetiştirme yurtları var mıydı?
Evet.
Görme şansınız oldu mu?
Vallahi görme şansım olmadı. Ama şunu söyleyebilirim ki çocuklarım için 5 kuruş para harcamadım. Amerika'da eğitim çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Senin çocuğunu kapının önünden alıyor, otobüsler var.
Hı hı.
Evin önüne bırakıyor. Evin önünden alıp evinden önüne bırakıyor ve hiç ne kitap parası var, ne defter parası var. Hiç 5 kuruş para harcamadım.
Peki.
Üstelik hesap makinesi veriyor, bilgisayar veriyor.
Ne güzel.
Ve ben pardon,
Umarım bizim Türkiye'de de böyle eğitim kaliteli hale gelir.
İnşallah gelir. Bir de ben şöyle kaçak olmama rağmen yani ben oraya turist vizesiyle gittim, 4 yıl kaldım. 4 yılda polis ne sen kimsin, ne pisicisin diye sormadı.
Peki. Şansınız varmış diyelim.
Yani Türk arkadaşlar bazen diyordu sizi yakalarlarsa döktürürler diyordu da ben de yakalarsa yakalasın ne olacak dedim.
Hı hı. Peki. Nazir Bey, şu anda yetiştirme yurtlarıyla bağlantınız devam ediyor mu? Gidip geliyor musunuz bulunduğunuz ilde?
Yine bulunduğum ilde hiç gitmedim. Ankara'ya Yeni Mahalle'ye gitmiştim birkaç kere. Ayaş'a gittim. Ayaş'ta almadılar. Yani eşimle çocuklarımla biraz gezmek istedim.
Hı hı.
Ama orayı değiştirmişler. Yenikaya'ya gittim. Boş orası. Birkaç kere ziyarete gittim.
Hı hı.
Ondan sonra Yeni Mahalle Yetiştirme Yurdu'na gittim. Orayı kapatmışlar. Aslında bunları kapattıklarına ben çok üzülüyorum ya. Yani çok güzel. Mesela Yeni Mahalle Yetiştirme Yurdu çok güzeldi.
Şimdi size fırsat verseler, orada söyleşi yapacak olsanız, oradaki çocuklara ne anlatırsınız? Başarılı olmak için ne yapmalarını tavsiye edersiniz?
Yani hiçbir şeyden çekinmeyecekler bir kere.
Yani herkes gibi dersini çalıştıktan sonra hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Yeter ki çalış yani. Ben yapamam diye bir şey yok. Her şeyi yaparsın.
Evet.
Mesela ben hakikaten çok başarılıydım. Hatta beni ilkokuldayken bana altın çocuk derlerdi. Yani işte öğretmenlerim falan derdi. Nasip bir öğretmenim vardı mesela. Oğlum sen işte İzmir Kuleli'ye git, bilmem nereye git, doktor ol, bilmem ne derler.
Hı hı.
Ama nasip olmadı tabii ki. Şimdi lise 2'de bir sene ara zorunda kaldım. Dışarıda kaldım. Seyfi diye bir arkadaşımla. Ne yakacak var, ne bir şey var. Bir yıl, yani bir kışı geçirdik Ankara'da soğukta.
Hı hı.
Bir tek göz, bir oda şey vardı, bir oda vardı sadece. Onun babasında kalma bir evi vardı. Üstte kiracısı vardı. Altta da biz kaldık işte bir sene. Dediğim gibi işte öyle lise 2'de ara vermek zorunda kaldım mecburen. Sonra da mesela lise 2.
Şöyle.
sınıftaki matematik öğretmenimiz sıfırdı. Bu ne derler ona? Hızlı eğitimden geçmişti.
Hı hı.
Hiçbir şey anlatmazdı. 2 saat boşa geçerdi. Her gün 2 saat boşa geçerdi. Ama
Peki Nazir abi, yurttayken unutamadığınız bir anınız var mı? Bizimle paylaşabilir misiniz?
efendim anlamadım.
Yurtta kalırken unutamadığınız bir anınız var mı?
Vallahi ben yurtta kalırken benim bütün her şeyim mesela hiç unutamadıklarımdan bir öğretmenimizin parası kaybolmuştu. Yeni kaydayken
Hı hı.
20 lira. İyi hatırlıyorum. 20 liraydı. Sonra bunu bizi efendim işte yemekhaneye, o zaman televizyon salonu aynı zamanda yemekhaneydi. Çağırdılar bizi. Herkesi seçiyorlar. Ben de dedim ki ben de sevilen bir insanım o zamanlar. İşte hocam beni de götürün, beni de götürün dedim. Tabii paranın kaybolduğundan haberim yok.
Hı hı.
Sonra biz bir oda sınıfa götürdüler. O Mustafa Aktaş vardı. Murat vardı. Bir de Atbiye Güven diye bir öğretmendi. Sabaha kadar bizi dövdüler. 20 lira için sabaha kadar dövdüler. Sonra iki tane arkadaş, Mehmet Hatun'du biri hatırlıyorum. Dediler ki biz de en iyisi parayı çaldık diye kabul edelim. Hiç olmazsa ayaktan kurtulalım diye. Onlar parayı biz çaldık dediler ve öyle kurtulmuştuk.
Hı, İnanılmaz bir şey.
Daha bir sürü anı var aslında. Bir sürü anı var mesela. Bir şey var mesela. Bir Durmuş Pamuk vardı. Efendime söyleyeyim. Tövbe aşağı. Herkes ona hepimizden de büyüktü.
Hı hı.
Yani taparcasına ne isterse yapardık. Sonra aynı köle Uzara'nın şeyi ne derler ona?
Özgürlüğünü ilan ettiği gibi hatırlarsın bu şey vardı, Kelezara vardı.
Spartaküs gibi.
Onunla ilgili bir şeyler vardı işte de.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimiz birleşip onu dövmüştük. O da yurttan kaçmıştı. Yani özgürlüğümüze kavuşmuştuk o gün. Böyle anılarımız da var.
Pek
Ben bir de şey yaparken
acı tatlı birçok anılarınız var.
çok, çok, çok aslında yani yurt hayatım hakikaten ben yaşamak istersin desene bir daha yaşamak isterim.
Ne güzel bir şey. Bunu sizlerin ağzından duymak bence çok önemli.
Evet.
Yeteri kadar eğitim aldığınız, yeteri kadar ilgi ve sevgi gördüğünüzü anlıyorum buradan.
Ben Yenikay'da mesela Yenikay'ı hiç unutamam. Çok güzel anılarım oldu Yenikay'da. Ayaş'ta da öyle.
Hı. Peki bu dönemin kurumlarıyla o dönemin kurumlarını karşılaştırırsanız ne söyleyebilirsiniz?
Şu anda ben bu kurumla mesela sevgi evleri diyorlar ama ben pek sevgi evlerini biraz yani açıkçası hoşuma gitmiyor ya.
Hı hı.
Yani ne olduğunu bilemiyorum aslında da. Şu anda yurt var mı? Onu da bilemiyorum. Şu anda yurtlar çalışıyor mu? Yurt var mı? Yani Ayaş kapalı, Etimesgut kapalı. Efendime söyleyeyim.
Daha küçük bakım evlerinde sevgi evi altında devam ediyor.
Yeni mahalle kapalı.
Ama anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla koğuş sisteminin olduğu kapalı büyük kurumlar yok.
Ha yani ben bilmiyorum ama bana göre büyük kurum mesela ben Yenikay'ı hakikaten hem Ayaş hem Yenikay insan çocukların okuması için güzeldi yani. Çok ne diyeyim ona kaliteli yerlerdi yani. Ve arkadaşlık çok güzel arkadaşlıklarımız oldu.
Hı hı.
Mesela bizim grubumuz var, hala görüşüyoruz.
Peki bize sonu
Bu arada ben şey yaparken lafını kesiyorum da üniversiteyi de bitirdim yani.
çok tebrik ediyorum bu başarınızdan dolayı da çok güzel bir şey.
Memuriyetteyken açık öğretime girdim. Hem okudum. 2 yılda 4 yılda da bitirdim yani. İşletme fakültesi bitirdim.
Nazir Bey, bu azimli, başarılı yaşam öykünüz dilerim başka çocuklara da bir feyiz olur. Onlar da bundan etkilenerek kendi yaşamlarını kurarlar.
Yani şimdi şöyle hayatta hep yalnız olduğumuz için mesela ben yurttan attığında beni bir arkadaşımla beraber gittik. Bir benzinlikte çalıştık.
Hı hı.
Bir hafta, iki hafta. Bir ay mı iki ay mı artık onu da tam hatırlamıyorum. Ondan sonra Engin Kadakal sağ olsun dedi ki Nazir dedi, sen neredesin? Ben seni arıyorum dedi. Gel dedi sen de muhasebede başla dedi. Muhasebede çalıştım. 4 yıl çalıştım.
Hı hı.
Üzerine bir de bana o Etimesgut'un çay ocağı vardı, çay bahçesi vardı. Onu da bana verdi. Çay bahçesinde sen işlet diye verdi. Orayı da işlettim. Ama 5 para biriktirmedim. Çünkü yurtlu arkadaşlarım işte gelirdi benden Nazir abi 10 lira ver, Nazir abi 5 lira ver. Hiç çekinmeden bütün paramı harcardım öyle. Yani kazandığım hep gene çocuklara giderdi.
Çok da yardımsevermişsiniz anladığım kadarıyla.
Hı?
Peki. Nazir Bey, projemize katkı ve katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bize verdiğiniz bilgiler umarım başka çocuklara örnek olur. Örnek kişiliğiniz başkalarına feyiz olur. Sağlıkla kalın diyorum, esen kalın.